Nerede? Hani nerede?
Ne nerede?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ha, yetim kız, aç kız. Tabii o almıştır. Hem insanoğlu çiğ süt emmiştir dedin değil mi? Ya günahımı alıyorsa?
Yahu kim alacak? Senden başka kimse yoktu ki evde. Saçmalama hadi.
Tamam tamam şaka tamam ben aldım evet. Ama komiser haklıymış bak sen gerçekten asil kadınsın ha. Başkası olsa çaldın dersen hala aldın diyorsun.
Allah'ını seviyorsan ver şu parayı. Bak arıyorlar. Bizim değil o. Gidelim teslim edelim emanetleri. Neredeyse bulalım hadi.
Para yok. Yani var da para cisim değiştirdi yani. Onun gibi bir şey oldu.
Çiğdem. Nerede para?
Orada.